Before I start talking about Then We Were One, Bir Zamanlar Biz Birdik, uh, I want to thank the people here in Turkey who made this possible.
Bir Zamanlar Biz Birdik. Bir insanın kendi hakkında konuşma denemesidir. Tehlikeli bir deneme. Zira kendimize karşı körleşmiş olabiliriz. Kendimizi çok beğeniyor olabiliriz.
Uh, a book cannot exist without the efforts of many people.
Kendimizi önemsiyor olabiliriz. Ve bu yaşamakta olduğumuz dünyada meydana gelen şeylerle uyumlu olmayabilir.
So we have to start at the very beginning with Metin Toprak and with uh, Abdülletah Orhan and Mehmet Benli.
Çünkü neticede biz bir hiçiz. Sadece kendimin değil, şu an hayatta olmayan birinin daha hikayesini anlatıyorum burada.
These three people, uh, who were then working for Nesil Yayınları, believed in that book, found that it had a story to tell that was people to touch, people very respected or the religion.
Kitabın kapağında iki küçük çocuk görülüyor. Kaliforniya'da bir iskelede duruyorlar. bin dokuz yüz kırkların sonlarında, bundan altmış yıldan da fazla önce bu iki çocuk ben ve kardeşim.
And they persuaded Nesil to publish it.
Benden üç yaş küçük merhum kardeşim.
Nesil took up the job, assumed the responsibility, and now the book is appearing.
Hayatının ilerleyen yıllarında kardeşim hayatına son veriyor.
So I want to thank, first of all, Karabaşyan, uh, Abdülletah Orhan, and Mehmet Akif Benli for their work, for their contribution, for their devotion to this book, and also Nesil for assuming the responsibility to bring it to the Now all the
Bu bir aile trajedisine yol açıyor. Seneler boyunca üzerinde düşünmekten kendimi alamadığım bir trajedi. Diğer taraftan da seneler boyunca hakkında yazmaya cesaret edemediğim bir trajedi. Nihayet kendim de ihtiyar bir adam haline geldiğim şu zamanlarda bu paramparça iki hayattan kesitleri bir araya getirme cesaretini toplayabildim. Onun ölümü ailemizi yıktı.
so much for that.
Ancak ailemizi yıkan sadece onun ölümü değildi.
What is Then We Were One? Then We Were One is an exercise in talking about oneself, which is a dangerous one.
Onun ölümüne yol açan sebepler de ailemizi yıkmıştı. Bu etkenler bütün bir Amerikan ulusunu da mahvetmişti.
It was a tragedy that I could not stop thinking about, but that I could not write about for many years.
Bu yıkım sonrasında benden olağanüstü şekilde pozitif bir şey ortaya çıktı. Türkiye'ye geldim.
Finally, when I was an old man myself, I'm older now, of course, uh, I gathered the courage needed to start putting together the pieces of two
Her ne kadar ölü olsa da Bediüzzaman Said Nursi ile tanıştım. Onun hayatı, karakteri, eserleri üzerinde yaptığım araştırmalar neticesinde nihayet Müslüman oldum. Bu kitap birden fazla hikayeyi içeriyor. Bir açıdan yaşamaya artık dayanamayan ve hayatına son veren bir gencin hikayesini ve diğer taraftansa şu an burada konuşan bu yaşlı adamın hikayesini ve kapakta Kaliforniya'da bir iskele üzerinde görülen küçük çocuğa çok çok uzak bir şey olan İslam'a yolculuğunu anlatıyor.
because his death destroyed our family. But it was not only his death that it was the circumstances that led to his death that destroyed it. Those circumstances destroyed a nation. Out of that destruction, and informing myself, learning about his life, his work, his character, and about Risale-i Nur, his work, uh, eventually I became a Muslim.
Hayatlarımızda ne kadar uzağa gidebildiğimiz çok ilginç bir şeydir. Sadece coğrafi olarak değil, manevi olarak da ne kadar uzağa gidebildiğimiz çok ilgi çekici bir noktadır.
So this book tells several stories. It tells the story of a young man who could not face life,
Etrafımızdaki dünya hakkında, kainat hakkında çok az bir malumatla ve farkındalıkla yola başlarız.
This is a human tragedy.
Zaman içerisinde eğer şanslıysak, bir rehber edinebildiysek, işte diyebileceğimiz bir noktaya geliriz.
It tells the story of an old man who is sitting here talking to you into this camera. And it tells the story about that man's journey to Islam.
Şimdi çok daha fazlasını anlıyorum. Tabii ki hiçbir zaman her şeyi anlayamayız.
It was very, very foreign to anything that I knew or experienced when I was a little boy standing on a pier, small harbor, and over here is the Pacific Ocean.
Ancak daha çok ve daha iyi anlar hale gelebiliriz.
And it is this. Yes.